Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, gurus. Welcome to another episode of the Gurus. We're going to jump into the charts for Bitcoin and Ethereum.
Şimdi Bitcoin'e ve Ethereum'a gideceğiz ve piyasadaki son duruma bakacağız.
Yesterday, a meme coin that I bought, I shared a video on it.
Dün hikayesini çok sevdiğim bir meme coin'den bahsetmiştim.
I just shared the video. I found it very interesting. A story about a guy who created a coin from using DeepSeek and then it exploded, and now it's worth $140 million market cap.
Adamın biri ChatGPT kullanarak bir meme coin yaptı ve bu meme coin çılgınlar gibi pumpladı. Şu anki piyasa değeri 140 milyon dolar.
I bought $2,000 of it 4 days ago. That's like $8,000 The meme coins are going like crazy right now.
Ben de 2000 dolar yatırmıştım ve şu anda 8000 dolara ulaştı.
Be careful though coin.
Tabii ki şu anda meme coinlere çok dikkat etmek gerekiyor.
I just went into it baked into it because I thought this guy's video was amazing, Turbo, and then Elon Musk commented on his comment, and that's what shot it up.
Ben sadece bu hikayeyi çok sevdiğim için aldım. Coin'in adı Turbo ve Elon Musk da bu konuda tweet attı ve zaten sonrasında iyice uçmaya başladı.
Jump into Bitcoin and Ethereum.
Öte yandan dipten bu yana kriptoda ve borsada alım yapıyorum ve hepsinde dün çok güzel yükselişler oldu.
I buy a lot of SMR token. I bought SMR, they make so much gains yesterday. And a lot of people, if you one of my videos, congratulations, made like, hundreds of thousands of dollars.
Dipten bu yana gerçekten muazzam karlar elde ettim ve kar elde eden herkesi tebrik ediyorum.
Hit the subscribe button, smash the thumbs up button, and let's jump into the Bitcoin now.
Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve şimdi teknik analize gidelim. Evet, şimdi piyasalara genel manasıyla bakarsak Turbo dün %53 yükseldi.
We're going into the technical and the market Turbo up 53%. I bought Turbo a few. This is the coin that I told you.
İşte sizlere bahsettiğim coin buydu.
I shared it on Twitter.
Turbo ve bu coin'i Telegram'da ve Twitter'da paylaşmıştım.
Actually, I shared it in my Telegram. In the Telegram, so crazy. I bought 2K a few days ago, now 8K.
Bu arada yaklaşık 8200 kişinin olduğu Telegram grubuna katılabilirsiniz.
This is Turbo. It now has a market cap of 141 million. And this is, I shared it a few days ago in Twitter.
Link açıklama satırında. Ve işte görmüş olduğunuz gibi Turbo'nun piyasa değeri şu anda 141 milyon dolar.
Also, yesterday I posted a message. I love how you're all discussing getting better at trading. This is Crypto Guru. Look, it's a free 8,300 of you.
Ve burada herkes daha iyi bir trader olmak için sürekli tartışıyor ve bence bu gerçekten çok güzel.
Everyone, please read the book. I think for the financial markets. Take the book Don't use more than 3x leverage until you've been trading for more than 1 year and profitable.
Ve ben de dün kendi yaptığım şeyleri burada paylaşmıştım. Bir tane teknik analiz kitabı paylaştım.
Use Bybit. You have low fee spread and you're concentrated go on just one trading theme.
Ve benim şahsi fikrime göre bir yıl boyunca maksimum 3x'lik kaldıraç kullanıp daha sonra yükseltmek daha mantıklı.
Don't risk more than 2% of your trading account on any one trade. So $10,000, you can risk $200 stop loss in a single trade.
Çünkü aksi takdirde bu kumara giriyor resmen.
Our goal is for you to make money trading.
Öte yandan bence herhangi bir trade'de maksimum %2 risk etmek gerekiyor.
I make sometimes $1 million in a single day.
Mesela 10.000 dolarım varsa risk edebileceğim maksimum miktar 200 dolar.
This day here, $1.1 million, right? One of my large daily gains, 1.1 million in a day.
Ve işte bunlar da benim geçen günlerdeki karlarım.
Yesterday I made 72,000. Yesterday I made 167,000.
Görmüş olduğunuz gibi 1 milyon dolarlar, 100 bin dolarlar, 60 bin dolarlar havada uçuşuyor.
Yesterday I made 6,000. I'm just showing you like the gains that you can make. And this is a free Telegram.
Evet, Telegram'da herkes çılgınlar gibi kar elde ediyor.
The link is in the description of the video. We're going to jump into Turbo. Is up massive.
Evet, dün Coinbase'de %18 yükselmişti.
Coinbase was up 18% yesterday. Tesla up 5%. I made so much money yesterday.
Tesla %5 yükseldi, Sui %3 yükseldi, SMR %1 yükseldi ki SMR'yi de daha geçen gün aldım.
Sui up 3%, Apple 2%, SMR. I'm buying a lot of SMR, everyone. This is the token that's part of the IOTA ecosystem.
SMR gerçekten muazzam bir proje ve IOTA'nın ekosisteminde büyük bir parça olacak.
You can only right now get it on Bitfinex. I'm buying a lot of it. I think this one is going to be a big one once IOTA is just a massive project.
Gerçekten harika bir proje. Bitfenix'te alınabiliyor sadece şu anda.
If they pull off what they're saying they're going to do, it's going to be a ChatGPT moment for crypto.
Eğer amaçladıkları şeyi yapabilirlerse kriptoda ChatGPT etkisi yaratabilirler.
So I think it's a very, very big potential project.
Bu yüzden ben SMR'nin uzun vadede çok büyük bir proje olacağını düşünüyorum.
Worldcoin up 2%. Us, everything was in the green on this news.
Öte yandan dün piyasalarda çok güzel bir yükseliş vardı.
We're going to crypto market cap and total market cap of crypto.
Evet, şimdi kripto market cap ile başlayalım.
This is what I watch heavily.
Bu da gerçekten çok önemli çünkü piyasalarda tepe sinyalini gördüğüm an her şeyi satmak istiyorum.
When this tops out, I want to sell everything to get out of the markets. But right now I'm seeing that it's very bullish.
Fakat an itibariyle durum gerçekten çok iyi gözüküyor.
I see a big inverse head and shoulders on the total market cap of crypto, which can 1.5 trillion, another like 40% to the markets.
Çünkü görmüş olduğunuz gibi uzun vadede bir ters omuz baş omuz formasyonu oluşuyor.
That's on the longer term time frame. On the 4 hourly, the total market cap of all cryptos is slightly overbought.
Fiyat hedefi ise 1.5 trilyon dolar. Yani kripto piyasasında 40 milyar dolarlık bir yükseliş daha olabilir.
We're at a strong resistance point. Let's see if it can break through. To me, this looks bull flaggy.
Öte yandan 4 saatlikte stokastik yükselmeye devam ediyor ve burada oluşan bir boğa bayrağı formasyonu var.
Oil and then like a kind of broadening wedge, rising broadening wedge, which could pull us down.
Fakat aynı zamanda burada bir yükselen takoz formasyonu da oluşuyor ki bu düşüşü tetikleyebilir.
We need to monitor it closely. Bitcoin 29K, it got rejected where I said, but it broke out.
Bu yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Öte yandan Bitcoin ise dün tam olarak tahmin ettiğim yerden reddedilmiş durumda.
The trade activated. Oh, I don't know if the trade activated or not. I think it activated and then wicked out, hit the stop loss, and then went up and then wicked back down.
Trade aktifleşmiş mi şu anda emin değilim. Fakat sanırım aktifleşmiş ve stop loss'a gelmiş ve likit olmuş.
We're at a very strong resistance like I predicted. I said this trade would be a very risky one, but a tight stop loss.
Neyse sorun yok, zaten bu trade riskli bir trade'ti. Bence long açmak için en güvenli seviye hala yükselen üçgenin desteğinde.
And I think that we're going to, because, so this is Bitcoin. You're looking at the price of Bitcoin since March. We've been buying since the bottom 16K.
Öte yandan Bitcoin'de uzun vadede baktığımızda dipten bu yana oluşan büyük bir boğa bayrağı formasyonu var.
This is a bull flag, and this is a descending triangle if you zoom in.
Ve aynı zamanda devamlılık paterni olan bir alçalan üçgen formasyonu da var.
And it's overbought on the 4 hourly with a double top on the stochastic, which is bearish actually.
Ancak stokastikte görmüş olduğunuz gibi 4 saatlikte ikili tepe formasyonu oluşmuş.
But I actually expected this. That's my yellow path that I talked about for the last few days, because I think Bitcoin moves within this descending triangle continuation.
Ki bu aslında benim beklediğim bir şeydi. Çünkü son birkaç gündür bahsettiğim gibi alçalan üçgen paterni uzunluğun %70'inde kırılan bir paterndir.
But usually it breaks out 70% of the triangle. So this move, this is where it should break out 70% of the triangle, as I teach in the Crypto Master Course.
Yani %70 ölçtüğümüzde bu sarı noktaya tekabül ediyor. Bu yüzden ben Bitcoin'in şu anda bu dirençten reddedilmesini, üçgenin desteğine kadar düşüp oradan destek bulup bu paterni bu sarı noktada yukarı yönlü kırmasını bekliyorum.
So I think this is what's going to happen for Bitcoin. Come back down to 27,200 and then break out. So that's where I would still be going long on Bitcoin.
Bu yüzden benim şahsi fikrime göre long açmak için en güvenli seviye bu paternin desteği.
I still be going long on Bitcoin from there. On the daily, heading up strongly. On the weekly, overbought with the double top.
Öte yandan günlükte, haftalıkta stokastik yükselmeye devam ediyor.
So again, I do think we come back to that 27,000, then move up for that third wave.
Evet, bence 27.000 doları tekrardan test etme ihtimalimiz yüksek ve sonrasında ise büyük yükseliş başlayabilir.
And then the fourth wave correction, and the fifth and final wave. So I'd still be taking that trade on Bitcoin.
Fiyat hedefi ise 3.
Let's go into the hourly.
dalganın hedefi olan 35.000 dolar.
Hourly, we're oversold. It is climbing.
Evet, şimdi saatliğe geldik. Saatlikte stokastik aşırı satım bölgesinde ve kısa zaman aralığında görmüş olduğunuz gibi bir yükselen kanal paterni var.
On the hourly chart, we have a kind of like this. What is this? I would say this is a rising channel.
Evet, yükselen kanal var burada.
It hasn't broken this rising channel as well.
Kısa vadede oluşan bir yükselen kanal var.
On the shorter term, on the hourly time frame, you can see clearly we're in this smaller channel.
Tabii ki Bitcoin'in aslında bu kanalı takip etme olasılığı da yüksek.
So Bitcoin can do this. It is very most likely until this small channel breaks, we expect that this channel continues.
Yani bu şekilde bu kanalı görmüş olduğunuz gibi takip ediyor. Yine bu kanalı takip edebilir fakat bu üçgenin direnci gerçekten çok kuvvetli bir direnç.
But again, here we're at a heavy resistance as I predicted, and the volume is dropping over the weekend, but I do think most likely we're going to follow that yellow path that I drew a few days ago.
Bu yüzden ben bu üçgeni şu anda kırabileceğini düşünmüyorum. Bu yüzden bence 27.000 dolara düşüp sarı yolu takip etme olasılığı daha yüksek.
This is the trade I'm taking Bitcoin. Opening the trade at 26,984, stop loss 26,575, and take profit at 35,000.
Bu yüzden 26.900 seviyesinde bu şekilde yeni bir long açmayı planlıyorum. Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde olacak.
We broke out, then got rejected.
Bitcoin dün de görmüş olduğunuz gibi aslında reddedildi.
I would still, in a very short-term trade,
Aslında Bitcoin'de bu dirençten bir short açmak da bence mantıklı.
I would take this trade for a very short-term trade, pulling back to this channel.
Kısa vadede aşağıdaki desteğe kadar bu şekilde bir short açmayı planlıyorum.
I think my original setup was right,
Aslında başlangıçtaki düşüncem gerçekten daha doğruydu.
and then flip into long at that So I'd go short on, I would take this trade, first one short, 29,000 simple, very short term trade with a very tight stop loss.
Evet, işte Bitcoin'deki kısa vadeli trade'im bu şekilde olacak. Trade'in açılacağı yer 29.554, stop loss 29.000. Pardon, şunu bir daha ayarlayayım.
Like this.
Evet, trade'in açılacağı yer 29.604, stop loss 29.924, kar alma ise 26.900.
That's a trade I would take in the short term, very short term, hourly, risking $319 to make $2,600 without that, with 10x leverage, $26,000 of profits.
Evet, bu trade'de 2600 dolar kazanmak için 310 dolar riske ediyorum.
And then up. But again, it can easily, this trade is a very short term, very tight stop loss trade.
10x'lik kaldıraçta 26.000 dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
If it does break down, then I do expect that we go down to 27,000.
Yani bu trade ya muazzam bir şekilde çalışacak ya da küçük miktarda zararla kapanacak ve eğer çalışırsa 27.000 dolara kadar muazzam bir kar olacak ve daha sonra 27.000 dolarda 35.000 dolara kadar bu şekilde yeni bir long açmayı planlıyorum.
I would move that trade activation to here. I do expect that we go down to 27,000 and then activate the final that wave to 35K. So those are the two trades that I would take on Bitcoin. So I've got this one.
Trade'in açılacağı yer 27.184, stop loss 26.500, kar alma ise 35.000.
And again, the way you read these trades is this red line is where the trade will automatically stop. I set the trades before they start.
Bu trade'de ise stop loss 29.900, trade'in açılacağı yer 29.600, kar alma ise 27.100.
This trade is where the trade will activate, and this place here is where the trade will take profit. So you can see here on this short, the trade will activate at 29,604, the stop loss is 29,924, and the take profit is 27,000.
Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'lerim bu şekilde olacak. Evet, soldaki trade kısa vadeli küçük bir trade olacak.
And then I would flip long on the bigger trade setup, which would be this one.
Sağdaki ise ana trade'im daha uzun vadeli bir trade olacak. Sağdaki trade'in açılacağı yer 27.184, stop loss 26.500, kar alma ise 35.000.
Opening the trade at 27,184, stop loss 26,575. Again, the stop loss is on the red line. I teach on this crypto master.
Evet, aşağıdaki kırmızı çizgi stop loss, ortadaki gri çizgi trade'in açılacağı yer, üstteki yeşil çizgi ise kar alma.
The trade opens on the gray line and the take profit is that green line, which is beautiful. And I just joined that free Telegram.
Evet, işte Bitcoin'deki trade'lerim bu şekildeydi ve Telegram grubuna da katılabilirsiniz.
The link is in the description and the pinned comment. Like, if you go down below in the description and pinned comment down below, you can see all the links.
Link açıklama satırında. Ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
And if you go down below, you can sign up to Bybit using this link. You get $30,000 US worth of bonuses when you use that link.
Bybit linkine tıklayarak 30.000 dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
And you can join the Crypto Master Course, learn technical analysis, 10,000 students now, and join that free Telegram alerts group, that group I showed you.
Aynı zamanda yaklaşık 8300 kişinin olduğu Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
There's 8,300 of you who are trading together.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Telegram'da herkes çılgınlar gibi kar elde ediyor ve herkes burada her gün piyasa hakkında konuşuyor.
And I give advice and I just share info. But remember, none of this is financial advice. This is what I'm doing with my trades. And once you sign up to Bybit, you get a trading account like this. My Bitcoin trade is $20,755 in the profits, 278%, 2.98 Bitcoin.
Evet, şimdi Bybit'e geldik ve Bitcoin trade'im şu anda %278 ile 20.700 dolar karda. Bu hesapta ise toplam 289.000 dolar var.
In this account, I have $289,000 in here. I've got 4.2 Bitcoin, $125,000, $38,000 of MCRT, $21,000 of TON, $20,000 of FXS, 17,000 USDT, Uniswap pumped a bit, 12,400 on Uniswap, which is beautiful.
Spot'ta 4.2 Bitcoin, 13.7 milyon MCRT, 21.300 dolarlık ton, 19.500 dolarlık FXS, 12.400 dolarlık Uniswap ve biraz da nakit var.
And yeah, what I've been buying recently, again, I bought at Turbo, but I only put 2K in there, but that 2K is now $8,000 after 3 days.
Evet, bu hesaptaki ana varlıklarım işte bu şekildeydi. Ve son zamanlarda aldığım Turbo %48 yükseldi.
I posted about this in the Telegram, I'm pretty sure.
Coinbase %18 yükseldi. Bu arada Turbo'da sadece 3 günde 6.000 dolar kar elde ettim.
I shared this in the Telegram.
Ve bunu da Telegram grubunda paylaşmıştım.
Where is it? I shared it somewhere. <clears throat>
Evet, nerede paylaşmıştım?
Somewhere in the Telegram up there. You can look in the Telegram and find it.
Evet, şu anda bulamadım fakat Telegram grubunda paylaşmıştım.
Coinbase up 18%, Tesla, SMR. Pay attention to SMR.
Öte yandan hisseler de gerçekten çılgınlar gibi yükseliyor ki dipten bu yana büyük alımlar yapmıştım.
I think that's going to be a very big one. Uniswap, I still think, but it's a very big market cap.
Uniswap'ta yine bugün güzel bir pump var.
IDEX, I bought a lot at 7 cents. It was back about 5%.
Öte yandan son zamanlarda aldığım IDEX de %100'den fazla yükseldi ki gerçekten harika.
It's up quite a bit in FXS. I have a lot of MCRTs looking slightly down today.
Evet, görmüş olduğunuz gibi son zamanlarda aldığım varlıklarda muazzam bir pump var.
That's what I think is going to be happening in the markets. Again, signing up to all the links are in the description. And Yeah, just pay attention.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
The meme coins are just exploding at the moment.
Piyasadaki son durum bu şekildeydi. An itibariyle meme coinlerde çılgın pumplar var.
But I think Pepe is, it's still going up like crazy, but I think Pepe is very, very important.
Mesela Pepe. Pepe hala yükselmeye devam ediyor.
And pay attention to Ordinals.
Ancak Pepe alırken çok dikkatli olmakta fayda var.
Also, there's a project that I'm looking at. It's called Qubic.
Aynı zamanlarda son zamanlarda incelediğim güzel bir proje var.
Now, this is only for the people that really understand crypto, have taken the crypto master course, because it's on its own chain.
Adı Qubic. Qubic gerçekten muazzam bir proje.
Qubic is a very interesting project.
Tabii ki bir meme coin değil.
What they're doing is they're trying to make a distributed kind of blockchain that will process AI computations on people's computers own Qubic for those AI computations.
Gerçekten gelecekte çok büyük bir proje olacağını düşünüyorum. Ve muazzam bir amaçları var. Bir blockchain yapmak istiyorlar fakat bu blockchain yapay zeka hesaplamalarını gerçekleştirecek bir blockchain.
And I think if it's either the guy who created that Qubic is creating Qubic is the guy who created IOTA NXT.
Gerçekten muazzam bir amaç ve bence gelecekte çok büyük bir proje olacak ve bu projeyi yapan kişi IOTA projesini yapan kişiyle aynı kişi ve başarırsa gerçekten çok büyük bir iş yapmış olacak.
So if he succeeds, I think it's going to be huge. But again, I'm not sponsored by any of these projects. I am the founder of MCRT, which is the play to earn game.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
And we're building it's already live on PC, Android, and iOS, where you can play a game and earn MCRT.
Öte yandan bildiğiniz gibi MCRT'nin kurucusuyum.
It's a really good PvP MOBA game, so pay attention to that.
Hem iOS'ta hem Android'de hem de PC'de oynanabilen muazzam bir Play to Earn oyunu ve PvP savaş oyunu.
ChatGod reached 100,000 users now. I am one of the founders of ChatGod as well, the AI system that's on WhatsApp and Telegram.
Öte yandan ChatGod.ai'nin de kurucularından bir tanesiyim.
I love AI, going deep into AI.
WhatsApp'ta ve Telegram'da kullanılabilen bir yapay zeka ve 100.000 kullanıcıya ulaştı ki bu gerçekten muazzam bir şey.
ChatGod is going to be integrated. It's already multiple AIs. It's its own AI technology. Multiple AIs that you talk to on WhatsApp and Telegram.
Birçok yapay zeka teknolojisini birleştirdiğimiz bu yapay zeka uygulaması hem WhatsApp'ta hem de Telegram'da kullanılabiliyor ve bir arkadaşınızla sohbet eder gibi yapay zeka ile konuşabiliyorsunuz.
Yeah, just keep learning, keep studying. Pay attention to AI, pay attention to crypto. At the moment, I have been Bitcoin, MCRT, Uniswap, SMR. I bought a lot of, I bought IOTA, IDEX,
Öte yandan dipten bu yana kriptoda ve borsada büyük alımlar yapıyorum ki hepsinde çok güzel karlar elde ettim.
Turbo, I just bought 2K, which became 8K after 2 days.
Ve son birkaç günde aldığım Turbo, IOTA, FXS ve IDEX'e de güzel pumplar var.
And FXS, I'm heavy in FXS. That's on the crypto side of things. In the stock market, I'm buying Google, Facebook, Meta, Tesla, and TSM a lot of.
Ve hepsinde gerçekten çok güzel kazançlar elde ettim. Borsada ise Google, Facebook, Meta, Tesla ve TSM almıştım.
Thank you for watching everyone. Have an amazing day. Hit the subscribe button, smash the thumbs up button.
Evet, tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Let me know in the comment section and start doing research on Qubic.
Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
Start doing research on Ordinals. If you're really into crypto and looking at these projects, I get the feelings like they're like the feeling that I had in Bitcoin in 2012.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Evet, çok teşekkürler ve bir sonrakiyle tekrardan görüşmek üzere.
Thank you all for watching. Have an amazing day, and I'll see you again tomorrow.